Aa baba bak iyileştim diye iyice abartıyorsun. Ekmekleri götürdün, bonfileler gitti.
Ya rahat bıraksana babamı. Adam iyileşmiş işte babacığım, ne istiyorsan ya.
Sağ ol aslan oğlum benim.
Abi bari sen bir şey söyle ya.
Of.
Görmüyor musun? Metastas yok diye iyice abarttı.
Aslında Sumru abla hakkından geliyordu. Kovulmadan önce.
Sumru falan kalmadı artık. Sen bana emanetsin. Ben sana çok iyi bakacağım. Sen hiç merak etme.
Teşekkür ederim kardeşim.
İyi akşamlar.
Aman. Bıçak mıçak yok değil mi?
Uçaksız geldim.
İyi o zaman sana servis açalım Sevilay.
Yok lüzum yok yemem.
E yemek yemiyorsun. Elinde bıçak da yok. Belli ki kimseyi kesmeyeceksin. Niye geldin ki?
Cevap almaya geldim. Şimdi eğer hepimiz sakinleştiysek söyleyin bakalım. Benim ailem kim? Dayıcığım istersen sen başla.
Olur. Şimdi Sevilay'cığım biliyorsun o zaman diliminde ben annenle konuşmuyordum. Onun için sorduğun bu sorunun muhatabı annendir. Ben değil. Ona soracaksın.
İki lokma bir şey yiyeceğim. Kapatın bu konuyu.
Hikmet Hanım bir soru sordum duymadın herhalde. Kimin çocuğuyum dedim.
Duydum Sevilay, duydum. Ama söylemiyorum. Ne yapacaksın? Yarım bıraktığın işi mi bitireceksin? Öldürecek misin? Ne yapacaksın?
Bana bak sakin sakin soruyorum. Beni çıldırtma. Cevap ver bana.
Vermiyorum sana cevap falan. Ölene kadar da vermeyeceğim.
Ya halacığım, hanımefendinin öfke problemi var. Sen söyle işte kimin...
Ne diyorsun sen?
Cihan.
Dur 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 dur.
Cihan. Cihan.
Aa,
Cihan.
Bana bak lan!
abi ne oldu?
Bırak!
Cihan. Cihan.
Bırak baba! Bırak!
Ben seni uyarmadım mı lan az önce?
Adam gibi konuşacaksın demedim mi lan? Senin bu terbiyesizliğin, hadsizliğin yeter lan! Haddini bileceksin lan!
Bilmezsem ne olur?
Bilmezsen ne olur biliyor musun? En kötü ihtimalle seni buradan sürerim. Bu konaktan, şirketten, Kapadokya'dan gönderirim lan seni. Kendine yaşayacak yer arırsın. Anladın mı beni? Bak sabrım burada. Sabrım burada Esat. Benim sabrımı taşırım.